Şimdi çok ilginç bir hikayemiz daha var. Az önce biliyorsunuz Yurdagül Hanım dedi ki eşim biraz da oğlunu suçluyor, beni ortada bıraktılar diyor. Bu sefer Ali Çelik beni ailem ortada bıraktı diyor. Ailesiyle, eşiyle yüzleşmek istiyor. Oyuna geldiğini düşünüyor. O hikayenin tam tersi, bu sefer mağdurun erkek olduğu iddiasına göre bir hikayemiz var. Bir bakalım nedir o hikaye, devam edelim.
Hep berdel usulüyle zorla evlendirilen kadınların hikayelerini getirdik ekranlarınıza ama bugün başka. Bugün Ali Çelik'in hikayesini konuşacağız. Ali Çelik kendisini dolandıran karısıyla ve çocuklarıyla yüzleşmek istiyor.
Eşim ve çocuklarım tarafından şu an itibariyle dolandırılmış durumdayım.
Eşi kurban kellesi yüzünden mi evi terk etti?
O gün geldi, kelleyi aldı gitti. Burada çekilen resmi internete atmış. İşte bizim burada güzel ağırladığımızı falan annesini bununla aldatıyormuş.
Eşyalarını toplayıp nereye gittiler?
Ağlıyorum burada. Komşunun kızı var. Onlar burada eşya topluyorlar. Aynı düşman malı gibi.
Ali Çelik ailesiyle yüzleşebilecek mi? Az sonra.
Evet, Ali Çelik eşiyle ve çocuklarıyla yüzleşmek istiyor. Dertli, çok dertli. Ama bu derdi biz kendisinden dinleyelim istiyoruz. Ne oldu size Ali Bey, anlatın.
Sağ olun, çok teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Yani hiç beklemediğim bir noktada beni aramanız beni önce çok
Biz, bizim işimiz bu.
duygulandırdı.
Hiç teşekküre bile gerek yok. İşimiz bu. Biz sizin sesinizi duyacağız.
Onun için ekibinize, sizlere, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Anlatın bize ne oldu? Nasıl evlendiniz?
Nereden başlayayım bilemiyorum.
Nasıl tanıştınız? Sevdiniz mi? Az önce dedi ya, Leyla Mecnun gibi bir hikayemiz vardı.
Bizimki, bizimki öyle değil.
Sizin nasıldı? Nasıl başladı?
Ben altmış dört doğumluyum. Eşim elli sekiz doğumlu. Sene altı yaş büyük.
Sizden bayağı büyük yaş farkı var.
Ben on dört yaşındaydım. Maltepe'de çalışıyordum. Babam rahmetli oldu şimdi. altı sene oldu. Geldiler kayınpederimle beraber. Biz dediler nişan yapacağız.
Aa, siz on dört yaşındayken.
Evet, on dört yaşındayım. Bizim yanlışımız o gün başladı.
Aa, normalde tam tersi olur hep. Çok acayip.
Bak bizim yaşım şey bizim yanlışımız o dakikada başladı yani. Baba dedim ben kaç yaşındayım? Oğlum işte nişan yapacağız, işte askerden gelince falan düğün yapacağız gibisinden böyle bir şeyde bulundu yani. Aynı zamanda aynı zamanda aynı hafta içerisinde ablamla bizi değiş ediyorlar.
Hiç böyle şey görmedim. Nasıl?
Ablamla bizi değiş ediyorlar.
Aa,
Yani ablamı enişteme veriyor. Yani eniştemle
bu eniştenizin nesi? Sizi evlendirdikleri kişi?
eniştemin küçük kız kardeşi.
Ha, tam
Ablamla enişte büyükler evleniyor. İşte küçükler de bizi, biz küçük olarak da bizi evlendiriyorlar yani.
Evet.
altı ay sonra bu nişan yaptılar. altı ay sonra düğün yapmaya kalktılar. yetmiş sekizin on birinci ayın son haftasıydı. Yani bizim babamıza hayır deme gibi bir şansımız yoktu yani doğrusu. Ya çocuğum zaten. Babamı ben, beni ever diye asla böyle bir şey söylemedim yani. Buna herkes şahittir. Amcalarım şahittir. Hatta amcam da dedi ki, abi dedi ya bu çocuğun daha kaç yaş dedi ya böyle.
Aksine öfkelisiniz babanıza bence. Böyle bir şey yaptığı için.
Ya o anda ben öfke de duymuyorum doğrusunu söylersen. Ben çocuğum bir şey aklım ermiyor.
Hiçbir şey farkında bile değil.
Değilim.
Kadını da sevmiyorsunuz. Hiç alakanız yok.
Sevmiyorsun değil hiç.
Tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum. Fazla böyle bir fazla bir tanışıklığım da yok. Dedim ya ben son iki senedir
O memnun mu hayatından? Bu evlilikten, yani o nişan ve evlilik sürecinde eşiniz memnun muydu hayatından? O istiyor muydu bunu? Yoksa o da mı böyle oldu bittiye geldi iş?
yani onun ya o tarafını ben deşmeyeyim, konuşmayayım aslında onun o tarafını.
Hmm.
Bu olmasını istemiş benim tarafımı.
Hmm.
Tercih sunulmuş bir şekilde tercih.
Hmm. O sizi seçmiş.
Olursa orası olsun.
O sizi istemiş.
Ha, o beni seçtiğini söylüyordu yani. O taraf olacağına o taraf olsun demiş yani.
Ha. Anladım.
Babasına böyle bir şart koşmuş yani.
O size göz koymuş bir şekilde.
Ondan sonra bizim düğünümüzü ettiler. Üç gün köyde.
Üç gün üç gece.
Üç gün üç gece aynen böyle. O günün parasıyla otuz bin lira borcumuz var. otuz lira borcumuz var. Babam da köyde. Dışarıdan bir gelir yok. on beş gün kaldım köyde. Şu andaki gibi biliyorum. on beş gün kaldım. Kim ödeyecek bu borcu? Mutlaka babam yanımda. Başka bir, bir yerden bir gelir yok. Dedim bu borcu ödemen lazım Ali. Kendi kendime yani. on beş gün sonra çıktım geldim. Kendime de ahd ettim. Dedim ki bu borcu da ödemeden gelmeyeceğim. on dört ay geldim İstanbul'a. Önceki çalıştığım yere başladım gene aynı şekilde. on dört ay o borcumu ödedim. Borcum bitti. İki ayda iki maaşımı da aldım. Ondan köye gittim. Balayına gidiyoruz.
Bu arada öbür taraftan hiç destek yok mu, maddi destek? Hep siz mi ödüyorsunuz bunları, bu borçları?
Evet, babam köyde. Kim ödeyecek? Başka kimse yok.
Ha, ay kız tarafından destek yok mu eşinizden?
Yok. Yok, öyle bir şey yok.
Evlilik süresince peki evlilikte ne oldu? Çalıştı mı eşiniz?
Ha, ileriki dönemde çalıştı. İşte onu anlatacağım yani. Hani o
Heh, asıl o kısmına gelelim şimdi o zaman.
ha gelimse
Çünkü haksız, kendinizi haksızlığa uğramış hissediyorsunuz. Benim anladığım o.
ha, evlenme nasıl başladı dediniz ya, ben oradan doğru başladım.
Heh, tamam. Şimdi anladım, o kısmını çok iyi anladım.
Ha, şimdi çalışma olayına geldiğim zaman benim askerlik dönemime kadar ben üç sene önce, askerden önce üç sene önce eşimi aldım, İstanbul'a getirdim. Ev tuttum. Fabrikaya girdim.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben fabrikada çalışıyordum o dönem.
Çalıştım, oradan askere gittim.
Tamam.
Askerden geldikten sonra fabrikaya girdim. Eşim de yanımda. Ben askerdeyken babam da geldi İstanbul'a. Hem köyde hem burada olamayacağına göre.
Evet.
Dedim baba sen de gel. Sağ olsun rahmetli kırmadı beni. Kalktı geldi.
Aha.
Annem rıza değildi buna.
Aha.
Gitmeyelim gitmeyelim diyordu. Ama babam, baba işte o tarafta bu tarafta biz bunu yapamayız.
Geldi buraya.
Beraber bir arada duralım. Babam beni kırmadı geldi. İşte askerden sonra askerim ettim geldim. Askerden sonra bir sene, bir buçuk seneye yakın bir çalışmam oldu. O çalışmamla ben askere giderken, askere giderken köydeki malları, halları sattık. Buradan İstanbul'dan arsa aldık.
Anne bu arada hiç gelmiyor mu? Anneniz gelmiyor mu?
Annem köydeydi işte askere o
Hayır hayır, babanız İstanbul'a geliyor ya size destek olmak.
en son geldiğinde beraber geldiler.
Anne gelmiyor. Ha, beraber gel.
Beraber geldi, göçü kaldırdık yani buraya.
Ama bu işe rızası yok derken bu sırada e, şeyle arasında husumet var mı sizin eşinizle? Yani annenizle, annenizle eşinizle.
Kimin? Heh, onu söyleyeceğim. Benim ablamla eniştem, öyle diyeyim aslında. Ablamla kayın, kayınvalidem hiçbir zaman anlaşamıyorlardı. Hiçbir zaman anlaşamıyorlardı. Kayınvalidemdeki kavga, gündüz orada kavga oluyor, akşam bizim eve geliyor.
Ha.
Akşam orada oluyor, sabahleyin bizim eve geliyor. Bizim evde kavga olmuyor ama oradaki kavga sürekli bizim eve yansıyor. Oradaki tatsızlık bizim eve yansıyor. Hep böyle oldu. Annem de oradan doğru, oradaki mutlu değil ya, annemle de bizimki.
Evet. Ha.
Eşim sürekli bir kavga içinde.
Ha.
Sürekli diyorum. O günden başladı. Hatta şu nokta diyecek deseydim iyi olacaktı yani. O on altı yaşında iki ay maaşımı aldığımda memlekete gittim. Balayın diyoruz artık.
Evet.
Öyle diyelim yani. Buradan iki maaşımı almışım, köye gitmişim. Bir hafta durdum. O bir haftanın dönüşünde, dönüşünde annem bana dedi ki eşini de al da git dedi.
Ha, orada bir şey yaşanmış.
Bak işte o gün, daha o gün, işte bir senesinin sonunda on dört on beşinci aydayım.
Ha. Ne olmuş orada?
Yani ne olacak işte gelin kaynana kavgası, başka bir şey yok.
Ha.
Nereye getireyim? Ben dedim iş yerine çalışıyorum, iş yerine kalıyorum. on altı yaşındayım. Bak on altı yaşındayım.
Tamam, yani orada anne zaten anneyle arasında bir e, başlamış çekişme.
Annem otuz sekiz yaşında, eşim olan Habibe Hanım o yirmi iki yaşında.
Hmm.
Eşim diyor ki ben de gideceğim. Eşime diyorum ki nereye gideceksin? Yani benim evim yok İstanbul'da yani. Hmm. Çalıştığım yerde kalıyorum yani. Kal, sen bari beni yorma. Dedim o günkü eşimle annemin anlayışı neyse, o gün diyorum annemin eşimin anlayışı neyse şu anda da o gün yanlışı şu saatte de yaşıyorum.
Aynı şey devam ediyor.
Yani. Bak şu saatte de
Yaşıyoruz. Ha, şu saati bana bir anlatsanıza. Şu saatte ne oluyor? Siz bugün niye buradasınız? Oraya bir gelelim. Arayı tekrar ara ara açarız ama ne oldu en son?
evet.
Nerede koptuğunu mu söyleyeyim?
Evet.
Nerede koptuğunu söyleyeyim size. Bu iki bin on beş yılında on dörtte babamı kaybettim. Babamı on dörtte. Bir sene sonra babamın yıl dönümünü kutlamak için memlekete gideceğim.
Hı hı.
Hazırlığımı yapmışım. Arife günü. Akşam biz yola çıkacağız. Arabamı falan hazırladım. Bizim sokağın başında işte yüz elli metre diyeyim yani. Bizim sokağa girdim. Belediye arabası geldi benim arabaya çarptı. Yani kopma noktasından bahsediyorum yani.
Evet.
Arabaya vurdu. Arabamın da kaskosu yoktu o sene.
Evet.
Kız kardeşimden dolayı bir problem vardı babam öldüğü için.
Kasko yoktu. Tamam.
Onlara bir ödememiz olduğu için bayağı bir yüklü bir para ödemiştik kardeşlerimize.
Evet.
Kız kardeşlerimize. Arabayı kasko yapmamıştım. Belediye arabası benim arabama vurdu. Tramer raporunda da belediye arabası olduğu için bizi haklı olmama rağmen otomatikman suçlu çıkardılar.
E orada mı koptu film?
Bizim film orada koptu. Niye orada koptu diyeceksiniz. Şöyle anlaşıldı yani. O günün parasıyla o tarihte bak o tarihte yüz yetmiş beş bin T L param var bankada.
E
Eşimin üzerinde.
bu parayı eşinizin üzerine yap.
Eşimin üzerinde.
Aa.
Ondan sonra ya bir ayrılık gütmedik o dakikada. Yoktu yani. Her şeyimiz böyle yani.
Tamam, sonra o para lazım oldu.
He, o gün bana para lazım oldu. O gün. Bak o gün lazım oldu. Niye arabayı vurdum? Bizi suçlu çıkardılar ya.
Evet.
Aslında ben suçlu olduğumu kabul...
Siz eşinize gittiniz, yüz yetmiş bin lirayı bizim çekmemiz lazım dediniz. Orada mı film koptu?
Yok, yüz yetmiş bin lira bana lazım değil ki. Biz bu parayı evde halledebileceğimizi aramızda.
Evet.
dört bin lira kendi cebimde var. Bir altı bin lira gerekiyor.
Evet.
Kendi aramızda halledebileceğimizi kendi eşimle anlaştık.
Evet.
Kızdan alacağını söyledi. Çalıştığı hanımdan alacağını söyledi.
Evet.
Bende de var dört bin lira. Bu işi bankadaki paraya gitmeden halledebileceğimiz söylendi.
Halledeceğim.
Söyledik.
Tamam.
Öyle karar kıldık.
Ne oldu sonra?
Ne oldu? Akşam annem geldi bize. Alt katta annem oturuyor. Annem geldi. Annem de konuyu bildiği için. O gece annem de getirdi. Bir bin lira para bıraktı buraya şeyin üzerine. Oğlum dedi bu parayı da harca. Köye bizle gidecekti işte. Gidemedik ya. O da konuyu bildiği için işte kaza yaptık. Bu parayı da kullan oğlum dedi. Tamam mı? Anne dedim gerek kalmadı dedim. Ama annem yatmaya giderken, evine giderken o parayı orada bıraktı.
Tamam.
Ertesi gün ben evden çıkarken eşime dedim ki Habibe Hanım dedim, bu parayı anneme indir. Ali parasını halletmiş de parayı dedim oraya bırak. Başka hiçbir şey söyleme dedim.
Ne olmuş? Onun yerine ne yaptı?
Annem aşağıya şey pardon aşağıya iniyor sabahleyin.
Diyor Ali işte parayı geri gönderdi. Niye gönderdi? İşte biz Cemile'den aldık. Çalıştığım yerden aldık. İşte şuradan aldık. Diyor buna gerek kalmadı diyor. Ben akşam eve geldim. Geldikten sonra akşam gene annem gene yanımıza çıktı bizim bizim eve. Konu açıldı. Lan benim paramı niye almadın dedi. Aynen böyle. Benim paramı niye almadın dedi. Cemile'den alıyorsun da dedi, kızından dedi. Benim paramı niye almadın dedi.
Şimdi benim önümde bir de bu kurban kellesi diye bir not var. Asıl zaten asıl anladığım kadarıyla e, bir acayip bir kıskançlık hikayesi ve ondan sonra sizin zaten aslında sizi buraya getiren mesele.
Evet. Evet.
Bir